All my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Mehmet.
Efendim abi.
Muhammed Muhammed T G F'yi vurdu.
Hmm, izledim ya.
T G F ölünce bir şimşek çaktı ortalıkta.
Allah Allah.
Vallahi bak.
Ben görmedim ya la.
T G F'nin öldüğü yerde nasıl gök gürültüsü oldu. Yani aydınlık oldu böyle. Vallahi bak. Dedim ne oluyoruz ya? Gerçek T G F mi acaba o?
Bilmiyorum ama maskara şeyi vardı. Kenarda şey çıkıyordu.
Abi ping ne oldu benim öyle dokuz yüz lira çıkıyor ya.
Kendi internetin var. Kendi internetin var.
Ben kendi internetim zaten ya.
Marked a location.
Birinci pula gitmeyen mi?
Georgopol'a gidelim Mehmet.
Adamlar gelmiş olabilir abi oraya. Döndüm oraya.
Nereden gelecek lan? Ha?
Döndüm o tarafa doğru.
Çok uzak geçti buraya ama ya.
Yakın geçti.
Yakın geçmedi.
Adam var mı la? Yakın geçmedi be. Oğlum, oğlum silah yok burada.
Alan gelmeden gidemiyorum abi.
Ben aşağı düştüm.
Aa şurada bot, bot var sanki.
Watch out!
Nerede bu?
Adam var.
Evde adam var.
Çok pis vurdu beni.
Evde mi?
Ananı sikeyim, arkadan geldi, arkadan geldi.
Hayır.
Yüksek evde.
Hadi be canını azalttım. Ana ayak izi var lan. Üst katta büyük ihtimalle.
Muhammed bir Muhammed info at bakalım be.
Ay şu camdan bakıyordu.
Watch out!
Ben buraya baydım.
Hayır, orası bitti abi.
Hayır abi ben burada yeni adam baydım ya.
Tamam. Benim şey le, leş de geldi de.
Ha ölmüş lan.
Bitti mi? Bitmedi ama daha değil mi?
Yok.
Bitmedi bitmedi.
Ha, bu senin baydığın mıydı Mehmet bu?
Evet. Abi benim oğlum Toki'deler. Üst kattalar. Geleceğiniz mi?
Bir saniye Mehmet, adres göster bana.
Biri bomba çekti.
Ben. Muhammed ne yapıyorsun Muhammed? Adamlar var orada Muhammed.
Yunus abi gel. Yunus abi gel.
Ya adam,
Ya Muhammed.
adam yatmış yere.
Muhammed sana ne diyoruz biz ya?
Bomba atıyor. Attı. Tam kapının önünde. Benzin de var orada.
Atladı mı? Burada. Ya burada Adem burada.
Marked a location.
Mehmet bir alt katta. Adem burada burada.
A few moments later.
Önümde ikili motor var.
Gördüm.
Sol,
Araba var burada, jip.
Watch out!
solda araç var.
Şunu alam gelen motorla. Burada köprüyü tutmuşlar mıdır ki la?
Abi de köprüye geçeceğiz ya.
Tutmuşlardır abi.
Ay aman aman köprüsün ya.
Ben jipi alıyorum buradan.
Bana mı?
Dal abi dal.
Geçen mi?
Evet.
Bin, bin o zaman.
Sen bas Alem. Temizden temiz. Adem. Selamünaleyküm.
Alana böyle gidiyor oraya.
Ahmet adam adamlar şu köprüyü tutuyorlar bak. Ahmet.
Olabilir.
Hadi bu köprüye gidelim ya.
Nova köprüsünü tutuyor adamlar.
Nova köprüsüne gidelim hadi ya.
Oğlum öteki arabanın benzini daha fazlaydı lan.
La gitti yere kadar bu kadar ya.
Drop'u mu oynayayım köprü mü?
Fark etmez.
Sen bilirsin.
Dağın
Dropsa biraz daha sağda.
Göremiyorum abi.
Düz git.
Watch out!
Biraz sağ yap, sağ yap.
solda.
Solda mı?
Halen
Marked a location.
Mehmet al çabuk dur oğlum.
Seri çıkam. Seri çıkam abi buradan.
M K var.
Çektim M K.
Hadi.
İnşallah.
Abi direkt köprü yapabilir şimdi.
Mamo.
Mehmet ee, sen geçsene o zaman direksiyona be.
Ben ya yakıdaz abi, devam et.
Mehmet pingim sekiz yüz. Mehmet.
Tamam. Kalsın abi madem. Ya da dur.
Bir, bir.
Patlarsa ölürsün. Ama
Dua ediyorsun değil mi? Patlasalar da ölsünler diye. Yallah gidiyor.
yok ya.
Şu dağa çıkıyorum ben.
Dua ediyorsun değil mi hemen şey Muhammed?
Ne diyorsa. Şu A D K sabahtan beri adam vuruyor ya.
Ölmedi mi lan daha?
Muhammed tümünden dinle bakalım adam hile mi?
Dinleyelim bakalım tümü. Açtım ya.
Sor bakalım tümünden. Beyler A D K hile mi de?
Aha.
Aha adamlar var ileride. Sanki
Gördüm adamları.
Mavi araba var.
A D K burada.
Marked a location.
Abi şuraya gitsek mi ki lan şuraya tepeye?
Abi bak adamlar şurada bak, gördünüz mü?
Watch out!
O oyna Adem abi, orası iyi.
Tepeye gidelim mi tepeye?
Aynen aynen. Orası iyi.
Adamlara çok yakınız ama.
Oğlum koşsan ya.
Orayı alırsak güzel işler yaparız.
Of. Sargı var. Sargı aldım bir beş tane. İsteyem ama.
Hayır abi.
Hayır hayır. Soldan darbe yiyeceğiz gibime geliyor. Adamlar en son şuralardaydı.
Marked a location.
Aha Mehmet abi orada. Soldaydı bak.
Gördüm şimdi. Yine çıktı piyasaya.
Muhtemelen gördü bize.
Aha yattı valla. Tam vurmalı. Aha A D K.
A D K bitti. A D K bitti. Muhammed güle güle de bunlara. Mehmet soldan cip geliyor.
Bunu kapalı gibi.
Watch out!
Yanlış mı gördüm lan?
Ben göremedim abi. Adamları loot'a doğru gidiyorum.
İkisi de öldü bundan be.
Evet.
Koşun loot'a. Anlanı.
Yer nerelerde öldü lan?
Hani oğlum? Fakir yalan bu.
Ya amına oğlum çocuğu ya.
Eyvah.
Eyvah. Ya.
Watch out!
Yatıyor şurada.
Ani pusuya biz düştük.
Gelebilecek mi Yunus bize doğru?
Sa
Bir birbirinizi kurtarın be.
Kaldırdım ben Mehmet de.
Biraz sağla açılıyorum abi ben.
Aa, arkadan geldi. Nereye gideceğiz daha?
Geri gel abi.
Bir yere ama.
Gel abi bu tarafa gel.
Efendim.
Yunus diyorlar aslında.
Efendim. Kanka az önce beni öldürdünüz ya. Ha yok. A D K'leri bizi vurduk.
Arkadaşlar
<laughs> Neyse elinize sağlık.
Adem abi.
Bunlardan mı vurmuşlar?
Hayır onlar beni vuranlar onlarmış.
Amına koyayım bug'iymiş ya. Adem abi drop tarafında.
Efendim efendim.
Vay. Nerede?
Sıkma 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 Mehmet. Adem sıkma. Adem sıkma sıkma sıkma.
Niye la?
Sıkma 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 sıkma. Sıkma sıkma.
Niye la?
Hayır hayır. Ee, başka birileri varmış.
Neredeler?
Ne yapayım ya?
Sağdan sıkanlar varmış bak sağdan sıkıyorlarmış. Sislemişler bak bir saniye sislediler diyor.
Drop'un yanındaki onlar mı abi?
Siz birader drop'un yanındaki siz misiniz?
Kamuflajlar.
Tamam Mehmet onlarmış. Kamuflajlı evet.
Tamam. Sıkmasınlar abi. Yaklaşıyoruz onlara.
Tam size doğru geliyor arkadaşlar. İki kişi.
Araba.
Tamam biz siste oynuyoruz abi. Söyle onları oynamıyoruz.
Sis nerede Mehmet?
Araçtaki onlar değil mi abi? Bize sıkmasınlar abi.
Lan?
Bizim arkadaş değil değil mi sıkan?
Araç
Tamam.
Arkadan biri sıktı şimdi. Ha aynen. Tamam.
sıkın şeylere, arabanın arkasına.
Hayır.
Ya amına kodum şey. Yukarı yukarı gidiyorum.
Abi a- altmış yönünde aynen biz altmış yönünü temizledik.
Tamam. Öldü abi. Burası bitti.
İki.
Alana giriyoruz abi. Söyle.
Bu arkadaşın üzerine çıkarsın bari ya. Ha doğru. Tamam.
Abi, abi biz zıplıyoruz söylesen. Zıplaya zıplaya geliyoruz Adem abiyle.
Bayılttı mı? Al- alana koşuyormuş Mehmet Tepe'den. Mehmet Tepe'den alana koşuyormuş.
Gördüm.
Alana girmiş şu an.
Aha
Buggy'ye doğru gidiyor buggy'ye.
Tamam bitti abi o da.
öldü.
Şu an temiz. Arkadaşı bekliyoruz abi.
Arkadaş öldü, ölmedi mi?
Onlar bitti mi?
Eyvallah kardeş. Allah'a emanet.
Bitti bitti, öldürün öldürün.
Tamam.
Arkadaş ölmüş.
Tamam abi. Adem abi çıkanı indireceğiz.
Muhammed globali kapat.
Five minutes later.
Arkasında kafası gözüküyor bak.
Burada.
Sağda mı solda mı?
Aha.
Şunda mı lan?
Valla orada gözüküyor. Aynen.
Bak bakalım bir oraya.
O değilmiş lan. Şey, merdivenin korkuluymuş. Aa ses verdi herhalde.
Ben içerideyim.
Amına koydum dışarı mı düştü ya?
Abi dikkat et. Evde de olmayabilir. Evde mi abi?
Yok yok.
Hayır hayır.
Allah Allah.
Abi.
Mehmet gel ya. Şu kapının arkasında bu lan.
Hala ta en, en köşesine yatmış olmasın hala.
Aa burada burada Mehmet.
Bravo. Çok güzeldi.